Merhaba, bugün Tophane, Tonton Mahallesi'nde bulunan Fransız Yetimhanesi'ndeyiz. Hadi gelin hep birlikte gezelim. Bugün sizleri Beyoğlu'nun belki de en gizemli, en az bilinen ama en etkileyici köşelerinden birine götürüyorum. Eski Fransız Yetimhanesi. İstiklal'in kalabalığından sadece birkaç adım ötede ama atmosfere tamamen ters, sessiz ve saklı bir dünya burası. Şu an binanın içine girilemiyor çünkü yapı uzun zamandır restorasyon sürecinde ve güvenlik nedeniyle kapalı. Ama bahçesi halka açık ve bu bahçe bile başlı başına görülmeye değer. Gel istersen hep birlikte bu tarihi dokuyu keşfetmeye başlayalım. Burası 19. yüzyılın ortalarında İstanbul'daki Katolik topluluğuna yardım amacıyla kurulmuş olan Saint Vincent de Paul Fransız Yetimhanesi. O dönem İstanbul tam anlamıyla bir kültür mozaiği. Fransızlar, Levantenler, Rumlar, Ermeniler, Müslümanlar, tüccarlar, diplomatlar. Herkes Beyoğlu'nun bu dar sokaklarında bir arada yaşıyor. İşte bu yetimhane özellikle kimsesiz, yoksul veya aile desteğine ihtiyaç duyan çocuklara barınma, eğitim ve bakım sağlamak için açılıyor. Kurucuları İstanbul'da aktif olarak sosyal yardım faaliyetleri yürüten Fransız rahip ve rahibeler. Mimarisi gerçekten ilginç. Tam bir kent içi manastır düzeni taşıyor. Dışarıdan baktığınızda sade bir yapı gibi görünse de iç düzeni büyük bir avlu etrafında konumlanmış, yüksek taş duvarlarla çevrili, sessizliğiyle dikkat çeken bir kompleksmiş. İstanbul'da Batı tarzı mimarinin en sade ama en karakterli örneklerinden biri sayılıyor. 20. yüzyıl boyunca işlevi zaman zaman değişmiş. Sadece yetimhane olarak değil, dönem dönem kız okulu ya da sosyal yardım binası olarak da kullanılmış. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş sürecindeki karışıklık, dünya savaşları, ekonomik çalkantılar. Tüm bu dönemlerde bina varlığını sessizce sürdürmüş. Fakat 1980'lerden sonra yapı yıpranmaya başlayınca iç bölümler güvenlik nedeniyle kapatılıyor. Bugün içi uzun zamandır ziyarete kapalı ama bahçesi artık kültürel etkinliklerle yeniden hayat bulmuş durumda. Ve belki de en güzel tarafı bu eski yetimhane artık bir nevi açık hava kültür mekanı. Geçmişle bugünün birbirine karıştığı bir zaman kapsülü gibi. Şimdi bulunduğumuz bu alan binanın iç avlusu. Bugün burada duvarların arasında kalmış küçük ama huzurlu bir bahçe var. Şehrin ortasında böyle sessiz bir köşeye denk gelmek gerçekten insanı şaşırtıyor. Bahçede Beltur'un işlettiği küçük bir kafe bulunuyor. İsterseniz çay kahve içebilir, oturup bu tarihi duvarlara bakarak kısa bir mola verebilirsiniz. Hafif esen rüzgar, kuş sesleri ve taş duvarların soğuk dokusu bir araya gelince tam bir zaman yolculuğu hissi yaratıyor.
Yetimhanenin bahçesi artık sanat içinde kullanılıyor. Ben buraya geldiğimde İstanbul Bienali kapsamında bir sergi vardı. Filistinli sanatçı Halil Rabbah'ın sergisi. Sanatçının eserleri genelde hafıza, kimlik, yerinden edilme ve coğrafya üzerine yoğunlaşıyor. Bu mimarinin tarihiyle birleşince gerçekten çarpıcı bir atmosfer oluşturuyor. Bahçede dolaşırken hem eski bir yetimhanenin hikayesi size eşlik ediyor hem de çağdaş sanatın güçlü diliyle karşılaşıyorsunuz. Bu çelişki eskiyle yeni, sessizlikle sanatın sesi, mekanı özel kılan şeylerden biri. Eski Fransız yetimhanesi belki çok kişinin bilmediği bir yer. Ama Beyoğlu'nun kalabalığından sıyrılıp birkaç dakikalığına başka bir dünyaya geçmek isteyenler için muhteşem bir keşif noktası. Hem tarihin ağırbaşlılığı, hem sanatın dinamizmi, hem de bahçenin huzuru burada bir araya geliyor. Yolunuz bu tarafa düşerse mutlaka birkaç dakika ayırın, bahçeye girin, bir çay için, duvarlara dokunun, bu atmosferi hissedin. Umarım burayı benim kadar siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni rotalarda görüşmek üzere, hoşça kalın.